İyiyi ara, doğruyu ara, güzeli ara, fakat kusuru arama. Bir kapı kapanırken, bir diğeri açılır ama biz genellikle kapalı kapıya bakıp dururuz. O yüzden fırsatı göremeyiz. Geçmişi değiştiremezsin ama geleceği inşa edebilirsin. Ölümlü dünyada, anlamlı olan her şeyin geçici olduğunu hatırlamak önemlidir. Gelecek, bugün ektiğimiz tohumların yeşermesidir. Gerek yok her sözü laf ile beyana. Bir bakış bin söz eder, bakıştan anlayana. Siyah da beyazın zıttıdır ama yanına en çok o yakışır. Dünya, yaşamın mümkün olduğu tek yerdir. Ona iyi bakalım.